Çok kıymetli Anlık Haber takipçileri, hepinize merhaba. Yeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye ve dünya gündeminden önemli başlıkları sizler için derliyor ve video halinde bilgilerinize sunuyoruz. Azerbaycan ordusu Ermenistan'a ait İHA'yı düşürdü. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada bugün sabah saatlerinde Mingeçevir kenti üzerinde uçuş gerçekleştiren Ermenistan'a ait İHA'nın Azerbaycan Hava Savunma Güçlerince imha edildiği bildirildi. Azerbaycan Başsavcılığı da Ermenistan ordusunun sıfır dört civarında Mingeçevir'deki hidroelektrik santraline füze fırlattığını duyurdu. Füzelerin Azerbaycan birliklerince havada vurularak imha edildiği aktarıldı. Öte yandan Gence şehrini füzeyle vuran ve masum sivilleri katleden Ermenistan'a Azerbaycan ordusu anında karşılık verdi. Ermenilere ait askeri araçlar İHA'larla yerle bir edildi. Paşinyan, Ermenilerin soykırım tehlikesi altında olduğunu iddia etti. Azerbaycan'da sivilleri vurmaya devam eden Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Dağlık Karabağ bölgesinde var olduğunu iddia ettiği cihatçıların soykırım yapacağını ileri sürdü. Azerbaycan'la yaptığı ateşkesi ihlal etmekten çekinmeyen ve geçen gece boyunca Gence kentine füze yağdırarak sivilleri katleden Ermenistan, uluslararası arenadaki manipülasyon çabalarını da sürdürüyor. Ermenistan'ın işgalci olduğu gerçeğini ve yapmayı sürdürdüğü sivil katliamını örtbas etmeye çalışan Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, İtalyan gazetesine verdiği röportajda Türkiye'nin de adını kullanarak gerçek dışı iddialarda bulundu. La Repubblica'ya konuşan Paşinyan, Ermenistan'ın soykırım tehdidi altında olduğunu iddia etti. Türkiye'nin Ermenistan'ın işgalci saldırılarında Azerbaycan'a verdiği meşru desteği karalamaya çalışan Paşinyan, ortaya attığı soykırım iddiasıyla ses getirerek taraftar toplamaya çalıştığını gözler önüne serdi. Röportajda Ankara, Bakü'yü silahlarını susturmamaya davet ederken hem diplomatik hem de askeri düzeyde Azerilerin yanında olduğunu gösteriyor ifadelerini kullanan Paşinyan, ateşkese rağmen bombalanan Azerbaycan şehirlerindeki zulmü göz ardı etti. Hedef şaşırtmaya çalışan açıklamalarına devam eden Paşinyan, Dağlık Karabağ Türkiye'nin yayılmacılığının önündeki son engeldir. Eğer uluslararası toplum Türkiye'nin Azerbaycan'a verdiği desteğe hızlı bir şekilde müdahale etmezse, Türkler on yedinci yüzyılda Osmanlı'da olduğu gibi Viyana kapılarına dayanacak dedi. Birleşik Arap Emirlikleri yine Türkiye'yi hedef alarak Katar'daki Türk askeri varlığı bölge için istikrarsızlık unsuru eleştirisinde bulundu. Daha önce Türkiye'yi Arapların iç işlerine müdahale etmekle suçlayan Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı Enver Gargaş, sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımla yine Türkiye'yi hedef aldı.
Gargaş, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Katar'da yayımlanan The Peninsula gazetesine verdiği özel mülakata atıfta bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan mülakatta Türkiye'nin askeri varlığıyla sadece Katar'ın değil bütün Körfez bölgesinin istikrarına ve barışına hizmet ettiğini vurgulamıştı. Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı Enver Gargaş, Katar'daki Türk ordusunun Körfez bölgesinde istikrarsızlık unsuru olduğunu belirtip paylaşımında Türk ordusunun Katar'daki varlığı bölgemizde bir istikrarsızlık unsurudur ve bölgede negatif kutuplaşmaya katkıda bulunmaktadır. Devletlerin egemenliğini ve Körfez ülkelerinin halkının çıkarlarını hesaba katmıyor ifadesini kullandı. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Bahreyn ve Mısır terörü desteklediği gerekçesiyle Katar'a iki bin on yedinin ortalarından bu yana hem ticari hem de diplomatik boykot uyguluyor. Mısır'la Yunanistan arasında imzalanan deniz yetki anlaşmasına Sisi'den onay çıktı. Ankara'nın yok hükmünde saydığı anlaşma Mısır'da resmi gazetede yayımlandı. Veto edilemeyeceği, geri çekilemeyeceği veya yürürlüğünün durdurulamayacağı belirtilen anlaşmada tarafların mutabık kalması halinde değişiklik yapılabilecek Mısır'la Yunanistan arasında altı Ağustos'ta Kahire'de imzalanan ve Ankara'nın tepkisine sebep olan deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşması Mısır'da resmi gazetede yayımlandı. Anlaşmanın Mısır'la Yunanistan arasında kısmi düzeyde bir deniz yetki sınırlandırması yapılmasını, bu sınırlandırmanın uygun şartlarda istişare kanalıyla tamamlanmasını öngören beş madde içerdiği görüldü. Metinde anlaşmanın herhangi bir nedenle veto edilemeyeceği, geri çekilemeyeceği ve yürürlüğünün durdurulamayacağı ancak tarafların anlaşması durumunda üzerinde değişiklik yapılabileceği belirtildi. Söz konusu iki ülkenin kendi komşularıyla münhasır ekonomik bölgelerini sınırlandırma anlaşmaları yapmaları durumunda karşı tarafla istişare edilerek mevcut anlaşmada değişiklik yapılabileceği ifade edildi. Ankara, Kahire ile Atina arasındaki anlaşmayı yok hükmünde tanımlıyor. Türk Dışişleri Bakanlığı, imzalandığı açıklanan sözde deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşması Türkiye için yok hükmündedir. Bu anlayışımız sahada ve masada ortaya konacaktır açıklamasında bulunmuş. Atina ise Ankara ile Trablus arasındaki anlaşmanın uluslararası hukuka aykırı olduğunu iddia etmişti. Mısır ve Yunanistan Dışişleri Bakanları altı Ağustos'ta Mısır'la deniz yetki alanlarını sınırlandırma anlaşması imzalamıştı. on sekiz Ağustos'ta Mısır Meclis Anayasa ve Yasama Komisyonu tarafından onaylanan söz konusu anlaşma yirmi yedi Ağustos'ta da Yunanistan Meclisi'nde kabul edilmişti.
Terör örgütü P K K Sincar'dan çıkarılacak. Irak'ın Musul kentine bağlı Sincar'la ilgili merkezi yönetim ve Irak Kürt Bölgesel Yönetimi arasında imzalanan anlaşmaya göre terör örgütü P K K'nın bölgedeki varlığı sonlandırılacak. Irak'ın Musul vilayetine bağlı Sincar ilçesindeki Peşmerge komutanlarından Kasım Şeşo, terör örgütü P K K'nın kararlarını Kandil'den sonra elinde tuttuğu Sincar'ın Hanesor bölgesinde verdiğini belirtmişti. Terör örgütü P K K'nın Sincar'daki varlığı hakkında konuşan Şeşo, örgütün Ağustos iki bin on dörtten bu yana Irak-Suriye sınırı üzerindeki Sincar'ın Hanesor bölgesini elinde tuttuğunu söylemişti. Türkiye'nin de Pençe Kartal operasyonlarında Sincar'ı vurması Irak merkezi hükümeti ve Kürt bölgesel yönetimi terör örgütüne karşı harekete geçti. Irak merkezi hükümeti ile Irak Kürt Bölgesel Yönetimi arasında varılan Sincar Anlaşması'na göre Sincar'da ilçe kaymakamı ve diğer idari birimlerde yeni atamalar gerçekleştirilecek. Sincar içindeki güvenliğin sağlanması ise Sincar Polis Güçleri, Ulusal Güvenlik Müsteşarlığı ve Ulusal İstihbarat Servisi tarafından I K B Y güçleriyle koordinasyon şeklinde yürütülecek. Yasal olmayan tüm silahlı yapıların ilçe dışına çıkarılmasını da öngören anlaşma kapsamında I K B Y ile işbirliği kapsamında iki bin beş yüz güvenlik unsuru ataması yapılacak. Anlaşmada P K K'nın Sincar ve çevresindeki bölgelerde varlığı sonlandırılacak. P K K ve ona bağlı tüm yapıların bölgede hiçbir rolü olmayacak maddesi de yer aldı. Anlaşma kapsamında ayrıca Sincar'ın güvenlik ve idari yönetiminin gözden geçirilmesi ve yeniden imarı için Bağdat ve I K B Y arasında ortak komite kurulması kararlaştırıldı. Sincar'da varlık gösteren Haşdi Şabi güçlerinin de ilçe dışına çıkarılacağı ifade ediliyor. Şii milis yapıya bağlı Asayip Ehlil Hak Hareketi lideri Kays Hazali buna tepki göstererek Haşdi Şabi'nin Sincar'dan çıkarılmasını eleştirdi. Bağdat ve Erbil arasında statüsü tartışmalı bölgelerden biri olarak bilinen ve terör örgütü P K K'nın varlık gösterdiği Sincar'daki sorunların çözümüyle ilgili dün başkent Bağdat'ta varılan toplantıda anlaşmaya varıldığı duyurulmuştu. Irak Başbakanı Mustafa El-Kazimi'nin liderliğinde yapılan toplantıya Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Irak Özel Temsilcisi Jeanine Hennis, I K B Y heyeti ve Ezidi toplumu temsilcileri katılmıştı. Irak Başbakanlık Sözcüsü Ahmet Molla Talal, toplantı sonrası yaptığı açıklamada Başbakan Kazimi'nin himayesinde Sincar'da hükümetin kontrolünü güçlendirmek ve dışarıdan gelen grupların gücünü kırmak için idari ve güvenlik açısından tarihi bir anlaşma yapıldığı ifadelerini kullanmıştı. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Morgan Ortagus da Sincar Anlaşması'na ilişkin yazılı açıklama yaptı. Ortagus açıklamasında A B D'nin Irak hükümeti ile I K B Y'nin Sincar'daki siyasi ve güvenlik sorunlarını çözmek amacıyla attığı adımlardan memnuniyet duyduğunu bildirdi.
Sözcü Ortagus, umuyoruz ki bugün açıklanan anlaşma Sincar'ın yeniden canlanmasını hızlandıracak şartların ve D A H tarafından yerinden edilen kişilerin güvenli ve gönüllü bir şekilde bölgeye dönüşlerinin önünü açacaktır ifadesini kullandı. Açıklamasında katliama uğrayan Sincarlıların haklarının korunmasının önemini vurgulayan Ortagus, P K K ile ilgili herhangi bir ifadeye ise